Yavaş, yavaş. Allah! Çınar nerelere girdin? Tamam hadi yürü, çık oradan, çık oradan hadi. Çık çık. Evet şimdi dön, dön bir daha gir hadi. Dur bekle. Çınar harikasın ya. Ya nasıl geçtin o kadar büyük sudan Çınar? Yani seni tebrik etmemek elde değil. Hadi geri gel, geri gel. Geri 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 geri. Evet şimdi düz, şimdi düz.